YouTube merhaba, ben geldim. xreco jorus. Twitch'ten takibinizi de alırım. YouTube'dan da takibinizi alırım. Bir deneme yapacağız. Başlangıç atacağız. Yeni sunucuya da gireceğiz inşallah hayırlısıyla. Yaklaşık bir 58 adet yılan silah üretimi denemesi yapacağız. Sizinle paylaşmak istedim. Beraber hem izlemek isteyen olursa bu tarz kumarları diye. Hançer, yelpaze, çan karışımı bir deneme yapılacak. Ufaktan başlayalım.
Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Başlayalım. Şöyle bir size şöyle de göstereyim. Önce bir 5 tane yılan hançerini çok seri bir şekilde böyle tak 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 yaparaktan bastım. Mütakiben CH atmak istiyorum. Kaç tane başarısı olduğuna bile bakmadım açıkçası 5 denemede. Onları biz araya sıkıştırdık aslında sadece. CH atalım. Buradan bir 4 CH4'te devam edeceğim diğerlerini denemeye. Hemen. Arındırma dedik. Silah dedik. İlk başta şöyle bir totem yaptım. Ben bakmadım CH3'te ne geldiğine hançerin. Hançer hiç üretememişiz bu arada. <laughs> Şaka bir yana.
Başkanım.
Evet, bir daha.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye.
Umarım yelpaze ve çandan yana şansımız olur. CH4'e geçmek bize faydalı olur
Ya o
diyelim. Yelpazeden başlangıç yapmak istiyorum. Bende 4-2-4 hissiyatı var bugün. Totalde gördüğünüz gibi 52 adete yakın şaman silah üretimi olacak. 52-53 arası. Başlayalım, bir şansımızı deneyelim. Şöyle 1'de 0, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 2, 5'te 2, 6'da 2, 7'de 2, 8'de 2. Bir de ben şöyle bir şey vardı bende. Bunu da denemek istiyorum. Demirci, silah demirci rünü çalışıyorsa aynen 4 yıldız rünikle bir tane üretmek istiyorum da biz bunu gene en sona bırakalım. 9'da 3, 10'da 3, 11'de 4, 12'de 4, 13, 4 hala 4, 5, 6, başarılı sayısını sayıyorum. 7, 8, 9, 9, 10, 10. Çok kötü bir oran. 26 denemede 10 tane başarılı üretim. Yani bu %50, %50 gösteriyor normalde ama demek ki %50 değilmiş diye düşünüyorum ben.
Ama yine de iyi ilerlerim.
Şöyle bir takiben 1, 2, pardon 1, 2, 3, 4, yok 3, fake attım 4, Hala yok. 5, 6, 7, 8 başarılı. 9 başarılı. Runi'yi de denememiş olduk ama onu artık bir dahakine deneriz. Yani bunlara şimdi biraz daha incelemeye başlayacağız. Önce bir kendime geleyim, ondan sonra tek tek bakmaya başlayacağım. Beraber bakacağız.
Abi saçın arkası havaya doğru, önü de yatık olacak. Sağ taraf arkaya doğru daha uzun, sol taraf öne doğru da daha kısa. Bitti mi de kenarlarından bir güzel şerit geçek. Olur mu?
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Evet arkadaşlar, şimdi artık yani çok kötü bir üretim oldu. Toplamda 58 adet denemeden 20 adet başarılı üretebildik. Şimdi tek tek efsunlarına bakacağız. Umarım az başarılı olmasının sonu güzel bir efsundan geçer diyerekten başlıyorum tek tek bakmaya. Bir arkadaş ne demişti chatten? 3. sıranın sol ikincisi bir şeyler demişti. Ona bakmak isteriz de en son bakarız. Şöyle sıradan başladım. Maalesef bu kötü. Bu bir çöptür. Atalım direkt. 3 beceri şöyle yapayım da daha net anlaşılsın. <clears throat> 3 beceri bu da çöp klasmana girer.
Vay canına!
Bu da çöp klasmanına girer. 4 beceri saldırı hızı ortalama zarar. Yani olmadı. Ortaya bir canavar gelseydi güzel olurdu. Tam
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
olurdu. Tamlık saldırı hızı bu da çöpe girer. Maalesef. 2 beceri falan filan bu da çöpe girer. Bir canavar büyü hızlı 3 ortalamalı, bu büyü hızı yerine 4 beceri görseydik güzel olabilirdi. Bu da çöpe girer. Yine bir çöp daha büyü hızı kombini. Maalesef. X bonus şansı çok faydalı bir efsundur kendisi. O da çöpe girdi. Çöl canavarlarına karşı güçlü. Bu da çöpe girdi. 2 beceri saldırı hızı 2 ortalama. Bu da çöpe girdi arkadaşlar. 3 beceri saldırı hızı hayvan. Bu da çöpe girdi. Şöyle elimize kalan son üretim malzeme ürettiklerimize bakıyoruz. 4 beceri yine saldırı hızıyla gelmiş kombin. Canavarlı kombin bir türlü denk getirememişiz henüz.
Şuradan devam edelim. 3 beceri saldırı hızı. Bu da çöpe girdi maalesef. Şuna bir bakmak istedim. Yine canavar falan feşman çöp. 2 beceri yine bir çöp daha. 3 beceri maalesef kötü efsunlar bunlar. 4 beceri başlangıç olması şart. Bir metin Zodiac Orc. Bu da maalesef olmadı. Son iki denememiz. Hadi abi. Ne olursun bak 4 becerili bir şey görmek istiyorum artık. Büyü hızı Zodiac yarı olmadı. Bayılma ortalama saldırı hızı arkadaşlar maalesef bugün istediğimiz gibi şansımız gülmedi. Üretim kötüydü yani. Yaklaşık 150 wonluk bir maliyetimiz oldu. İstediğimizi alamadık. Kafi. Ne yapalım? Olmuş bitmiş.
Burada duraydım böyle. Tam burada. Böyle kollarımı açaydım iki yana. Tutaydım onu. Tutaydım onu.
Evet arkadaşlar. 58 denemenin üzerinden sonu hüsran olduğu için biz de dedik ki bir 60 tane silah üretimi daha deneyelim. Mütakiben chatten bir arkadaş 5 adet de zırh araya koymak istedi. Önce 60 adet silah üretip bir 5 tane de şaman zırhı üretimi deneyeceğiz. Bu sefer yavaş yavaş üreteceğim. Bakalım şansımız ne olacak. Ufaktan başlayalım. Bu sefer çandan başlamak istiyorum. 20 adet azınlık olduğu için. Şöyle yapalım. Önce bir çandan başlangıç atalım. Sizinle burayı da paylaşayım. Üretimi de görelim. Ne üretiliyor, ne üretilmiyor. Evet. Şöyle ufaktan başlıyorum arkadaşlar. Seçilmedi dedi. 1 2. Güzel başlangıç. 2 2 2 3. Güzel. 4 4 5 5 5 6 6 6 6 7 7 8. Normal şartlarda arka arkaya vermesi lazım. Çünkü yani 20 deneme %50 oranı artık ben takılmaya başladım. 9. 9 gene okey. Hani 20'de 9 üretim. Yelpazeye geçtim.
0, 1. Arka tarafa gitti muhtemelen. Bu 1. 2, 3. Güzel. 3. Hala 3. 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8. Bu arada ben sadece başarılı olanları sayıyorum. Başarılı öğretilenleri 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ne diyorsun hocam? Güzel. Güzel dedik. Bir nazar değdi. Ben bu sefer şu benim üstümdeki silah demirci ürünü 4 yıldız Balator farmından çıkarttığımızı deneyip bir göreceğim onun farkını. Üretti. Direkt buraya geldi. Bu yelpazeye en son bakacağız arkadaşlar. Demirci ürünle ürettiğimiz yelpaze burada. 18 dedik. 19. Bir tane daha verirse 20 çok güzel. 21 tane yelpaze aldık. Tam tamına %50 performansta şu anda 60 denemeden 30 tane başarılı ürettik. Mütakiben arkadaşın zırhlarını da hemen denemek istiyorum sizinle beraber. Şöyle zırhta 5 tane zırhımız var zaten. Buradan yine bir tane rünüğüm var. Şöyle diğer demirci rünü çalışıyor mu bilmiyorum. Çalışmıyormuş. O zaman düz deneyeceğiz. Hemen şu şekilde 1, 1'de 1, 2'de 2, 3'te 2, 4'te 2. Bir tane daha verirsen vermedi. Yani 5 tane veren 2 tane zırh yine okeydir bence üretim şans olarak. Ufak ufak. Şimdi ufaktan hemen efsunlara da bakmaya başlayalım. Şöyle en üstten başlıyorum. Ortalama zarar, büyü hızı falan olmadı bu. Attık. Canavar SP çalma şansı olmadı. Attık. 3 beceri hayvan olmadı. Attık. Çöl canavar ork olmadı. Attık. Büyü hızı ortalama zarar 3 olmadı. Attık. Tamlık saldırı hızı şeytan olmadı. Attık. Kötü gidiyoruz şu an. Yani Efsun konusunda kötü gidiyoruz hala da. 3 beceri hasarı bunu da attık. Arkadaşın zırhına geldik. HP yenileme şansı büyüye karşıdan yok. Ben gene de ayıracağım. Kendisi karar versin ne yapacağına. Buradaki aşağıdaki yelpazeye en son bakacağımı söylemiştim. Bunu demirci ürününü üretmiştik çünkü. Şu arkadaşın diğer zırhına bakmak istiyorum. Canavar HP'li geldi. Bir canavar tabi patlıyor olabilir. Buna bir bakarız. Becerili olsaydı iyi olurdu ama. Şöyle çanlardan devam edelim.
Çöl canavarına karşı güçlü olmadı. Attık. Metin taşı yarı insan 3. Ah be kardeşim. Olacak gibiymiş bu iş. Attık. 2 beceri 2 ortalama olmadı. Attık. Metin 2 ortalama olmadı. Attık. Olmadı, attık. Olmadı. Bu da olmadı. İşte burayı keseceğiz arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Şu an bakayım. Geliyor. Çaktırmayın. Saldırı hızı bayılma yarı insan yine olmadı. Devam ediyoruz bakmaya. 3 beceri sarı şeytan. Bu da olmadı. Bu da gol değil. 2 beceri 2 ortalama. Ya bize buradan bir tane çıksa biz okeyiz de bir tane bari çık be kardeşim artık. 4 beceri ananı satayım full saldırı hızı oranı çıktı. Al işte. X bonusu Zodiac. Olmadı. 2 beceri saldırı hızı 3 ortalama. Bu da olmadı abi. Şu yelpazeden bir 4-2 görmek istiyorum artık ama. 2 bayılma 1 canavar. Olmadı. 3 beceri 1 canavar. Olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı abi. Metin Ork Sugma olmadı. Bayılmalı, bu da gol değil. Bu da gol değil. Canavar büyük hızlı, ortalama zarar. Bu bir dursun, bu kuşaklık sanki olabilir belki. 4 beceri Sugma STR. Canavar 4 ortalama 1 tamlık. Al işte. Neyse, gün sonuna geldik. Şöyle son rünikle ürettiğimiz yelpazeye de geldik. Saldırı hızı ork yavaşlatma geldi arkadaşlar. Bu senaryoda başarılı olmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar. Dayanamadık. 30 silah denemesi, 10 zırh denemelik malzeme daha aldık. Son fiskeleri vuruyoruz şu anda. Artık buradan da bir şey çıkmazsa daha ne diyeyim. Şansımızı yine denemeye çalışacağız. İnat ettik biraz. İnat ettik. Umarım başarırız. Ve karakteri değiştirdim aynı zamanda. Şamanla girdim bu sefer. Bir de şamanla şansımı deneyeyim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi 20 yelpaze 10 çan, 10 tane de şaman zırhı üretimi denememiz var. Ben öncelikle çanlardan başlamak istiyorum. En son yine efsunlara hep beraber bakacağız. Info kapalıymış. Şöyle açık tutalım. 1 1 2 3 4 4 5 5 5 6. 6 tane çan ürettik 10 denemede. Güzel. Umarım yelpaze de bizi üzmez. Ama ben diyorum ki önce araya bir zırh sıkıştıralım. Ondan sonra yelpazeye dönelim.
Başarısız, başarısız. Bir tane manto aldık. Yine başarısız. Yine başarısız. 2 manto. Başarısız. Başarısız. 3 manto. Peki buna biz... Ha, neyse. 4 tane manto aldık totalde. Yelpazeye geçiyorum. 10 denemeden 4 manto aldık. Yani %50 oranlar aşağı yukarı %50 tekamül ediyor ama temin maalesef yaptığımız üretimde 58 adet denemeden 20 tane başarılı ürettik. O çok kötüydü. İlk yaptığımız üretimde. 1 1 Hala 1. Çok kötü gidiyoruz. Şu pencereyi bir kapatıp totem yapalım. Tekrardan açalım abi. Az önce chatten bir arkadaş da bunu tavsiye etmişti. Şöyle info açalım. 2 2 yelpaze. Hadi abi yelpaze üret bari abi. Hadi abi. Hala üretmiyor. Üretmiyor. Üretmeyeceğim diyor. Üretmiyor. Muhtemelen bu tarihte ilktir. 10 denemeden 0 üretim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim. 3 aynen 20 adet yelpaze üretiminden 3 tane üretebildik arkadaşlar. Başarılı. Burada bir oranda bir otomatik olarak bir saçmalık çıktı. Olsun. Sağlık olsun diyelim. Belki de bize zaten gün sonunda bir tane silah lazım. Umarım istediğim silahı yakalamışızdır. Şöyle iki beceri Zodiac canavar ork demiş. Bu çöp klasmanına girdi. Ayırdık arkadaşlar. 3 beceri 2 ortalama bir çan. Bu da çöp klasmanına, yani işimize yaramıyor. Ayırdık. 4 beceri bir canavar.
Bak ne diyorum bak bak. Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Sonunda bir tane yelpaze gördük. Umarım patlıyordur. Patlıyorsa mükemmel olur. En sonunda en azından bir tane yelpaze almış oluruz. Saldırı hızı büyü falan filan. Bu da çöpe girer. Bunu da ayırdık. Şöyle bir çanımıza gelelim bir daha. Yarı canavar yavaşlatma ama hepsi bir oran olmadı. Bu da gol değil. Şu çana gelelim bir de bakalım. Metin saldırı hızı mistik. Olmadı arkadaşlar bu da. Bu da çöpe klasmana girer. Bunları ben gene de ayırıyorum ama. Bir canavar hayvan yavaşlatma. Bu da çok kötü. 4 beceri 13 saldırı hızı çan geldi. Olmaz. Canavar olması gerekiyor. Saldırı hızıyla işimiz yok. Üstü 4 ortalama olsaydı gene farklı değerlendirildi. İşte mesela şunun becerisi de 4 olsaydı. Bilmiyorum görünüyor mu şu anda ama. Yani şöyle 4 ortalama saldırı hızı 4 beceri olsaydı gene okeydik. O da gelmedi. Olsun, sağlık olsun. Zırhlara bakalım hemen seriden.
İki canavar zehre karşı koyma. Ah be abi. Üstüne beceri gelseymiş güzel olurmuş bu arada. Hareket hızı, kanama falan bu çöpe girer. Bir canavar kanama direnç olmadı. HP absorb beceri hasarına karşı koyma geldi. Bu da kötü. Yani beceri hasarına karşı koymanın altına bir de canavar gelseydi çok güzel bir çıkış yapmış olurduk bu üretimlerden. Son olarak da hemen siz de merakta kalmayın. Bu çanın yelpazenin patlayıp patlamadığına da bakalım. Tabi basmalık bir şeyimiz de yok sanırım. Onu nasıl çözebiliriz? Şuradan bir nesne depomuza bakalım. Varsa eğer kutsama tarzında bir şey. Yok. Markayla alabiliyor muyuz? Nesneye giremiyoruz. Girdik. Şuradan bir tane kutsama kağıdı alalım. Aldık. Bir tane kutsama kağıdı. Umarım inşallah canavar artı 1 de 2 oluyordur. Canavar artı 2 de oluyorsa çok güzel olur. Günün sonunda bu işten zararlı çıkmamış oluruz. Diyerekten kutsamayı hayırlısıyla İnşallah üstüne koyduk. Patlamadı arkadaşlar. 4-1 oldu bu. Olsun. Sağlık olsun diyelim. Sağlık olsun diyelim. Ne yapalım? Olsun. Bu da iş yapar diyelim. Teşekkür ederim.